Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, çok uzun zaman oldu. altı ay. Ee, uzun zamandır video atamıyorum. Beni özlediniz mi? Vallahi ben sizi ve video atmayı, oyun oynamayı çok özledim. Ama elimden gelen bir şey yok. Yani sağlık sorunu böyle bir şey. Zamanında çok oynuyordum ama şimdi sağlık sorunu vesaire oynayamıyorum. Kanalda benim gibi kötü durumda. Yani çıkanlar çıkı-, çıksın. Benim moralimi, benim hastalığım dışında hiçbir şey bozamaz. Bana kimse bir şey yapamaz. Kendine yapar herkes. Elimde olsa şu anda atmayı çok isterdim ama elimde değil. Bu videom sohbet babında olacak arkadaşlar. Ee, dinlemek isteyen dinlesin. Şunu söyleyeyim. Öncelikle yeni bir kanal açtım arkadaşlar. Ee, film anlatımı ve eleştirisi karışık şekilde yapılacağım video. İşte filmler karışık olacak. Korku filmi de atacağım. Hangisi daha iyi olursa onu ağırlık vereceğim. O şekilde ilerleyeceğim. Ee, kanalın linkini aşağıya bırakacağım. Açıklamaya ve yoruma. Oradan bu tarz içeriği seven varsa aranızda gelmek isterseniz kanalıma beklerim. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Uzun zamandır video atamıyorum. Önemsemediğimi vesaire düşünmeyin. Sağlık sorunu başına gelmeyen iyi bilemez. Başına geldi mi insan daha iyi anlar. Şunu söyleyeyim. Bacağımda yara var. Bacağım şişiyor. Yani ne uyku uykum olmadığı zaman oluyor. Ne oturtuyor yani oturabiliyorum rahat, ne oturabiliyorum yani. Sızlaması çok oluyor. Bu yüzden yani hani bazıları diyebilir bacağında sorun var, oyun oynamanı, oyun oynamayı nasıl engeller falan diye de insan rahatsız olduğu zaman hiçbir şey yapası gelmiyor, yapamıyor zaten. O, o etkisindeyken, sızının etkisindeyken keyif almadıktan sonra ve e, duramayı, durma zorluğu çekerken o mümkün değil yani. Yani uzanıyorsunuz, uzandığınız yerde rahat etmeniz gerekirken rahatsızlık yaşıyorsunuz. Uzanamıyorsunuz yani. Şunu söyleyeyim. Şu anda böyle konuşmamın sebebi şey, ayrıyetten bir grip, gripal enfeksiyon galiba var. O yüzden modum düşük yani. Enerjim yok. O yüzden zor şey yapıyorum, konuşuyorum. Yani içimden böyle bir video çekmek geldiği için yaptım. Ama konuşma şeklim yansır size. Enerjik olamayacağım. İşte bu e, hastaneler var gitmem gereken randevularım yani. Bu ay bayağı randevum var. Onlara gittikten sonra biraz da şu gribi atlatırsam artık Çok sıkıldım yani. Söz veremeyeceğim ama video atmaya çalışacağım, oyun videosu. Şimdi bu sol bacağımda pıhtı çıktığım zaman akciğere attı pıhtı. Ondan sonra bende bir mod düşüklüğü oldu. Neden oluyor bilmiyorum. Akciğerimde bir kalıntı mı bıraktı? Ne sorun var bilmiyorum. Kendimi yorgun hissediyorum sürekli. İlaç kullanıyorum onun için. Şimdi ilacın mı etkisi var? İlaç mı yapıyor bana bunu? Yoksa işte kalıntı mı var? Onu bilmiyorum. Yani bu durumdan inşallah kurtulacağım ama işte şeye gittiğim zaman akciğerime, doktora gittiğim zaman göğüs hastalıkları doktoruna ilacı kullanmaya devam edeceğim dedi, işte kesmedi. Kurtulmak istiyordum ilaçtan ama kurtulamıyorum. İşte tomografi var, ilaçlı tomografi çekineceğim. Ona göre başka ilaçlar da verebilir. Bakacağız. Yani söz vermiş olmayayım ama inşallah oyun videosu çekebilirsem atacağım. Çekmeye çalışacağım yani. Bakalım. Sizler de kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Hastalık kadar kötü bir şey yok. Onu söyleyeyim. Her şeyiniz olabilir ama hastalık oldu mu hiçbir şeyiniz yok gibi olursunuz. Hoşça kalın.